Herkese selamlar. Brand Talks'un yeni bölümünde Alihan Marulcu ile beraberiz. Alihan Bey, Alcago'nun e, kurucusu. E, dinleyicilerimizden çaylarınızı ve kahvelerinizi almanızı ve e, gerçekten çok keyifli geçecek bu yayını izlemenizi e, tavsiye ediyoruz. Alihan Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, güzel bir şey için bir araya geldik. Güzel bir canlı, inşallah yayın olacak, güzel bir yayın olacak. Ee, güzel içeriklerinizi takip ediyoruz. Burada olmaktan da memnunum. Ee, gayet de iyiyim.
Çok teşekkür ederiz. O zaman dilerseniz ilk sorumla ben de başlıyorum.
Tabii, memnuniyetle.
Ee, öncelikle bize e, kariyerinizden, e, yani kısaca aslında kendinizden bize bahsedebilir misiniz? Kariyerinizden, eğitiminizden ve uzman, uzmanlık alanlarınızdan.
Tabii, e, ismim Alihan Marulcu. E, yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. İstanbul Üsküdar doğumluyum işte. İstanbul'da doğma büyüme. İstanbul'da yaşıyorum. İşte lise, işte liseyi Maltepe'de, üniversiteyi de Üsküdar Üniversitesi Reklam Tasarım ve İletişim bölümünü tamamladım. E tabii üniversite yıllarından önce liseden sonra bir ara aslında bir iş hayatı dönemim oldu. Yani liseyi bitirdikten sonra bazı sebeplerden dolayı çalışmam gerekti ve dört yıllık bir çalışma geçmişim oldu bu süreç içerisinde. E, bu dört yıl çalışma geçmişimde de aslında birçok şirketin e, çağrı merkezi alanlarında, müşteri işleri tarafında gibi birçok alanda yer alabilme şansım oldu. Tabii buralarda biraz daha şunu görebilmiş oluyorsunuz. İşte insanlar ne sorunlar yaşıyor, işte, e, biraz çağrı merkezi agent tarafı biraz daha şey bir taraf, nasıl diyeyim, İşin en mutfak tarafı. Çünkü insanlarla birebir siz muhatap oluyorsunuz. Doğal olarak da insanların acılarını, yaşadığı sorunları birebir duyabiliyorsunuz. Böyle bir aslında farkındalığı oluştuktan sonra üniversite seçimi, üniversiteye tekrar dönme durumum oluştu. E, sonrasında da üniversitede de aslında yine bir girişimci olma şeyim vardı, hani isteğim vardı. Çıkışta şu noktada geldi. Hani ben bir şeyler yapmak istiyorum. Evet, ben kendim bir şeyler yapmalıyım ama ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum tabii. Belki şu anda bizi takip edecek birçok öğrenci de, e, kendi işini yapmak istiyor ama ne yapmalıyım sorusu. Bende de o zamanlar var olan bir şeydi. E, doğal olarak da üniversite içinde şunu yaptım. Hani en azından ben kendi, e, bir girişim kuracaksam, girişimci olacaksam en azından bunun reklamını yapabilmeliyim ya da bunun reklamını nasıl yapmalıyım, reklamcılık nasıl bir şey diye reklamcılık bölümü seçmek istedim. Ve, e, üniversitede bunu tamamladım. Sonrasında da zaten aslında, e, üniversite bitirdikten sonra da, e, hayatımın çok büyük bölümünü Alcago kapladı. Hatta biz genelde de birçok arkadaşlarımızla buluşurken falan yani genelde, e, kendi projelerimiz, girişimcilik mesela çok şey konuşamama gibi durum var. Çünkü hayatın on sekiz saatini bu alıyorsa, on altı saatini bu alıyorsa başka bir şey yer kalmıyor zaten.
Kesinlikle.
Diyebilirim.
Ee, peki dijital reklam ve online pazarlama üzerinde uzman, uzmanlaşmaya nasıl karar verdiniz? Ee, bu süreci bize anlatabilir misiniz?
Hmm, tabii aslında e, zaman içerisinde tabii dijitalleşme özellikle pandemi döneminden sonra daha önce de tabii var olan bir şey ama e-ticaret ve dijitalleşme pandemi sonrası e, zaten trend ilerleyen bir konu ve çok hızlı hype almaya başladı. E, işte evden çalışma kültürü çok fazla artmaya başladı. İnsanlar zaman tarafında tasarruf edebilmek adına bu tarz tool'ları, işte bu tarz uygulamaları kullanması gerektiğini çok fazla farkına vardığı için aslında bu bir trendti. Trendi yakalamanın yolu da aslında bununla ilgili çalışmalar yapmaktan geçiyor. Sadece takip etmekten geçmiyor. İşte denemekle alakalı bir konu. Ee, E-ticaret tarafı ve dijital pazarlamaya bu tarzda odaklanmamın nedenlerinden biri de aslında üniversite yıllarının sonlarında Alcago'nun aklıma gelişi. Ama Alcago tabii e, yani bana bugün işte ilk sunumumu göster deseniz ve şu an yaptığım son sunumu yaptık arada herhalde bir yüz, yüz tane falan fark bulabiliriz. Çünkü ürüne pivot ediyorsunuz, insanlardan, müşterilerden, e, halktan bilgiler alıyorsunuz, topluyorsunuz. E, doğal olarak da bir pivot, pivot ediliyor. Benim dijital pazarlamaya geçişim şu sorudan geldi. Üniversite yıllarında bir hocamızın bir verisi vardı. İşte derste bir derste paylaştı. Ve bana çok saçma geldi açıkçası. Sizin de hayatınızda yaşadığınız böyle şeyler olabilir. Bunların üzerine gitmenizi öneririm açıkçası. Soru şuydu, yani daha doğrusu veri şuydu. İşte her yıl reklama yatırılan bütçe harcıyor ama hatırlama oranları düşüyor. Yani bir e, finansman, bir yatırım yapılıyorsa bir sektöre onun verimliliğinin artması gerekir, düşmesi değil. Burada ya bir yanlış giden bir durum var. E, bunu çözmek için bir şeyler yapmalıyız diye çıktığım yolda aslında Alcago'yu yıllar içerisinde e, belli bir iş modeline, doğru bir iş modeline getirdim diyebilirim. Şu an tabii hani çok büyük bir e, startup olmadığımız için hani böyle çok bir noktaya getirdik demek istemiyorum ama şu an iyi bir konumdayız. Güzel ilerliyor her şey. E, sürekli yeni teknolojiler sisteme entegre ediyoruz. İşte yapay zekayı kullanmak için çeşitli düşüncelerimiz var. Akıllı algoritmalardan yapay zeka, yeni trendler mesela bunlar. Dijital pazarlama ve ticaret sektörüne ilgim aslında bu yaşanan sorunlardan sonra problemleri araştırmaya çalışırken gördüm aslında. İşte reklamcılığın, işte hatta bir söz var, Amerikalı endüstri John Wanamaker'ın da söylediği bir söz var. Diyor ki reklam harcadığım paranın yarısının boşa gittiğini biliyorum diyor Wanamaker. Ama asıl sorun hangi yarısının boşa gittiğini bilememek diyor. Ee, çok ilginç. <laughs> Ee, biz de hani işverenler ya da şirket sahipleri de ya da dijital pazarlamacılar da bunun aslında tamamıyla e, genel anlamda bir varsayım olduğunun farkındalar. Ama e, sistem bu. Bunu nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Onun için girişimcilik var, onun için startup var. Onun için bunlar üzerine yoğunlaşmalıyız diye düşünüyorum.
Böyle cevaplayabilirim.
Umarım, umarım her zaman, e, her şey istediğiniz gibi olur.
Umarım.
E, biraz bahsettiniz aslında ama üçüncü sorum da, e, Alcago'nun kuruluşuyla ilgiliydi. Ya bi-, bize biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii, tabii. Şöyle işte bu sorudan bahsetmiştim. O soru üzerine başladım hani ya böyle bir şey olamaz. Hocaya gittim falan. Hoca diyor ki ya ama diyor sektör böyle hani. Sonuçta diyor rekabet var. Çok haklı. Rekabet olduğu için de e, firmalar daha fazla para harcamak zorunda. E, bu daha fazla para harcarlarsa diye başladık. E, ne oluyor o zaman? E, noise gürültüye dönüşüyor olay. Yani aslında günde bir insan ortalama beş bin reklama maruz kalıyor. Sonra tabii bu sorudan sonra bu şey araştırmaya başlayınca verileri görmeye başlıyorsun. E, bu da senin hatırlamamanı sağlıyor aslında. Günün sonunda e, hatırlama oranı düşmesine işte reklam körlüğü deniyor hatta olaya. İşte reklam körlüğü yaşanmaya başlıyor. İyi de dedik hani ben diyorum tabii bunu. E, şimdi biz satın aldığımız ürünlerin çok büyük bir bütçesini reklam ve tanıtım bütçesi olarak ödüyoruz aslında. Yani bir marka kullanıcıya ulaşmak için para harcıyor. Kullanıcı ürün e, bu reklamları görmüyor. Görse de hatırlamıyor. Hatırlasa da onun için bir önemi yok. Yani biz işte örnek veriyorum çok sevdiğimiz bir diziyi takip ediyoruz. İşte arada kapı çaldı. Çalan kişiye sempati duymayız emin olun yani. Bu <laughs> kapıyı çalan kişi bizim şeyimizi bölmüş kişidir. Yani bizim zevkimizi bölüyor. O an oradaki şeyimizi bölüyor. Ee, aynı zamanda o dizinin arasında çıkan reklam da aynı şekilde bize bir şey yaratmıyor yani. Bir sempati duydurmuyoruz, antipati duyuyoruz. Ee, bir de bu da şuna dönmüş oluyor aslında günün sonunda. Aslında biz e, izlemediğimiz reklamların parasını ödüyoruz. Bu bir kayıp kaçak bedeli gibi faturalardaki. Ya çünkü biz izlemek istemiyoruz. AdBlock, iOS Block kullanıyoruz. Bir de üzerine yetmiyor. YouTube Premium falan kullanıyoruz. Ee, ya o kadar para harcıyoruz reklam görmemek için ama satın aldığımız her üründe bunun parasını ödüyoruz. İnanılmaz derecede bir bug bu bu arada. Yani ekosistem bug'ı diyebilirim bu. Ciddi bir bug. Ee, bu da yetmiyor bu arada. Biz reklam veriyoruz markalar olarak ama yani şuna dönüyor olay biraz. İşte biz ürünü satamayınca ne yapıyoruz? Pazar yerlerine gidiyoruz. Trendyol'a, hepsi burada gitti gidiyor. Büyük böyle pazar yerlerine alıyoruz. E orada da, orada da karışım var. Orada bir rabarba var. Hani günün sonunda. Ve orada çok ciddi bir komisyon oranı var. Hani mesela giyim sektöründen sonra yüzde yirmi bir nokta otuz altı komisyon oranı var. İnanılmaz yüksek bir komisyon var. Yani bir aldığınız ürünün yüzde yirmi nokta otuz altı Trendyol'a gidiyor. Ee, gibi birçok böyle problemle karşılaşınca dedik ya burada bir sıkıntı yani çok ciddi bir problem var. Ee, bunu çözmek için ne yaparız diye yola çıktı, Alcago çıktı. Yani madem marka kullanıcıya ulaşmak istiyor, e, kullanıcı da ürün almak istiyor. E, marka kullanıcıya ulaşmak için para harcıyor. Neden bu harcayacağı parayı indirime yansıtmasın? Yani kullanıcı madem bu reklamları izleyecek, bunun karşılığında bir benefit alsın. Ürünler çok daha uygun fiyatı olsun. E, marka da e, kullanıcısıyla ilgili insight'ı birinci elden kendi ağzından alabilir. E, çok doğru bir matematik gibi geldi. Sonrasında da başladık diyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, peki reklamcılık sektörü ve online pazarlamanın geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Ee, ileriki zamanda bizim önümüze nasıl, hangi yeni reklam türleri çıkar sizce?
Ya açıkçası şu anda reklamcılık alanı e, belli bir standartizasyon üzerinde gidiyor. Yani belli tool'lar, belli yapılar, belli büyük brandler var ve bunlar üzerinde devam ediyor. E, biraz daha işte yapay zekanın ve verinin önemli olduğu dünyaya girdiğimizde bu verinin kullanıcılardan e, alınabilmesi için çeşitli şeylerin yapılması gerekiyor ve bu verinin daha doğru işlenebilmesi için bu, bu verilerin gerçekten e, kaliteli veriler olması gerekiyor. Herkesin erişebildiğinden dolayı daha unique veriler olması gerekiyor ki daha kişiselleştirebilmiş çalışmalar, daha verimli sistemler ortaya koyabilelim. E, bunun için çalışmalar yapılması gerekiyor. Bunun dışında da e, kalifiye insan çok önemli. Yani ekosistemde çok fazla kalifiye insan yok. Herkes işte bir tane ne bileyim şey alıp neydi sertifikasyon alıp e, bir şey yapmaya çalışıyor. Herhangi bir işte şeyi yok, e, background'u yok ya da bununla ilgili bir hesaplarım. Herkes ama dijital pazarlama uzmanı. Ve dijital pazarlama deyince aklımıza sadece üç dört şirketin internette kullandığı tool'lar geliyor. Yani bu olmamalı. Yani bu bu şuna geliyor, bu tekelleşmeye geliyor. Dijital pazar, o zaman şunu diyebilirsin. Ben Google e, tool uzmanıyım. Ben dijital pazarlama uzmanıyım dememeleri lazım insanların. Ben Google Tool uzmanıyım. Ben Meta Tool uzmanıyım. Ben YouTube Tool uzmanıyım. Örnek veriyorum tam, tamamıyla şu anda. Bunları demesi gerekiyor. Biz ekosistemde de hani kendi ürünümüz özelinde de hani e, söylemek gerekirse biz dijital pazarlama üzerine bir tool geliştiriyoruz. Sana diyor ki dijital pazarlamada işte reklam görüntüleme süreleri bu kadar. İyi de sen o üç tool'la ilgili konuşuyorsun bunu. Zaten sorunumuz da bu ya. Dijital pazarlama dediğin şey bu değil sadece. Yani bunu e, bir kalıp olarak almak çok yanlış. Doğru olan şey bizlerin daha doğru içerikler çıkarabilmesi. Daha kreatif işler çıkarabilmesi. Dünyada birçok örneği var. Sosyal medya tarafında da bu çok aktif. İşte yine çok büyük pazarda ürünler varken e, Snapchat, TikTok bir anda çok farklı dikeylerle ekosisteme girip sistemi değiştirebiliyor. Sosyal medya dediğimizde o zaman da o firmalar e, ekosistemdeki insanlarla konuştuğunda farklı bir şey yapmaya çalışıyorsun. Ya diyor ki işte Google var, Meta var. İşte orada bu böyle. İnsanları değiştiremez. Ya bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerikan Patent Enstitüsü'nün başkanı şunu diyor. Dünyada icat edilebilecek her şey icat edildi. Patent merkezini kapatabiliriz. Bunu Amerikan Patent Enstitüsü'nün başkanı diyor. Yani bu da şuna geliyor.
Sürekli bir gelişim ve yenilik olması gerekiyor. Ve problemleri çözebilmek için sürekli farklı bakış açılarına ihtiyacımız var. Ve Türkiye olarak da bence özellikle bunu söylemek istiyorum. Dijital pazarlama deyince hep farklı yapılar üzerine ilerlerken yerli girişimlerin çok büyük bir önemi var. Biz yerli girişimler olarak bu çözüm sorunları çözmemiz gerekiyor. Ve şöyle bir durum var. Ülke ekonomisi ve ülkenin gelişimi özelinde bizim tek kurtuluş yöntemimiz var. Startup. Bunun nedeni şu, onlara şundan bahsedeyim. Şimdi biz işte biyoteknoloji üzerine çalışabiliriz. İşte ne bileyim e, savunma sanayi üzerine çalışabiliriz. Ya da health tech yapabiliriz. Kesinlikle yapabiliriz. Ama bunlar çok maliyetli işler. Çok uzun Ar-Ge süreçleri gereken, çok maliyetli, çok fazla para yatırılması gereken işler. Ee, ve bunları şimdi bir ülkenin ekonomisi problemliyken, paramız azken risk alıp bu süreçlere girmek bize çok daha zor. Ama dijitaldeki problemleri çözmek üzerine yapılabilecek ya da dijital ve reel pazardaki sorunları dijital çözümlerle çözebilecek startuplar geliştirmek ve bu ürünlerle globale açılıp yurt dışından ülkemize döviz sokmak e, ya da buradan çıkacak dövizi enlemek bizim kurtuluşumuz. Yani bunu yapmadığımız sürece biz ayakta kalamayız. E, en önemli konu bence bu. Ve doğru yönde doğru stratejiler ilerlemek gerektiğine inanıyorum. E, doğal olarak da girişimciler olarak biz dijital pazarlama ve reklamcılık alanındaki gelişimleri değiştirmek istiyorsak bu ekosistemdeki var olan firmaların ve kullanıcıların sorunları üzerine odaklanıp e, bütün işlerimizi bu firmalara e, entegre edecek e, şeyler yapmaya çalışmamalıyız. Yani yapacağımız bütün tool'lar Google'ın içinde çalışacak tool'lar olmamalı. Ya da işte Facebook'un bir sorununu çözecek bir iş yapmaya çalışmamalıyız sürekli olarak. Tamam, bir kanalımız buraya uğraşsın ama bir kanalımız da bir şeyler değiştirmeye çalışsın bence. Yani çünkü sürekli e, bazı firmaların taşeronları olmak bizi bir yere getirmeyecek. Evet, belki para kazanabiliriz ama bu bugünkü konumuzun başlığı markalaşmak değil mi? Globalde eğer e, marka yaratmak istiyorsak Insider gibi davranmalıyız. Globalde marka yaratmak istiyorsak Getir gibi davranmalıyız. Ya da işte Martı'nın şu anki aldığı stratejiler gibi stratejiler almalıyız. Yani bunlar sadece büyük değil. Ee, en güzel örneği Eren Bali galiba. İşte şey Udemy örneği var. E-learning pazarına dünyada devler. Türk. Ama Eren Bali öyle çok uzay zengin bir adam değil. Doğru iş modeli. Operasyonun daha az olduğu ama doğru sektördeki doğru sorunları çözmek üzerine ilerleyen şeyler. Dijital pazarlamada da bizim yapacağımız şeyler bunlar olmalı. E, trend de e, bir kere en önemli konulardan biri gerçekten birinci elden veri edinimi.
Ve gerçekten reklamların izlenip izlenmediğini anlamak çok önemli. Çünkü burada bununla ilgili de e, veriler oluşturulmalı. Bunu mesela şu anda şey olarak yapmaya çalışıyorlar. İşte billboardların içerisine e, kameralar yerleştirip göz reseptörlerini tarayıp senin işte tabeladan ben çöz, çözmeye çalışıyorlar. Bu tarz yapılar var. E, gelecek zaten e, e-ticaret çok büyüyecek. Çünkü zaman çok kısıtlı. E, hatta dünyada da insanların çalışmadığı işte ne bileyim marketten gidip e, burada mesela Çin ya da Japonya çok ileri, ileri teknolojiler geliştiriyorlar. E, her şey çok daha drone'la siparişlerin teslim edildiği, tamamen hızlı üzerine olan bir dünyadan bahsediyoruz. Doğal olarak da burada e, bizim yeni teknolojiler üretmemiz gerekiyor. Burada gamification çok önemli bir alan. E, gamification yapabilmek, e, doğru veriyi alabilmek, işleyebilmek ve buna göre iş modelleri geliştirebilmek diyebilirim. Biraz uzun bir cevap oldu ama biraz yollara bağlamak istedim açıkçası.
Evet. Teşekkür ederiz. Yani cevap bence gerçekten çok kapsayıcıydı. Ee, bir diğer sorum da aslında hani e, bağlantıyı devam ettirecek tarzda bir soru. Ee, bir markanın değerinin yükseltilmesi adına reklam kullanımının önemi nedir?
Süper.
Ve e, gelecekte şirketler marka değerlerini arttırmak için nasıl pazarlama stratejilerine başvurmalılar? Aslında bir nevi bir öneri sorusu.
Kesinlikle. Burada şöyle bir şey var. E, şirketinizin bünyesi çok önemli. Yani şundan bahsediyorum. Eğer bir şirket olarak e, yeni bir girişimseniz, yani yeni bir şirketseniz, bir KOBİ'seniz, e, bir kıyafet üreticisi olduğunuzu varsayalım. Eğer firmalarla rekabet edebiliyor olmanız için şu anki var olan sistemler içerisinde para yakmanız lazım. Ciddi bir para yakmanız lazım. Ürünlerinizin kaliteli olması gerekiyor. E, aynı zamanda çok doğru sosyal medya ve e, işte içerik üretimi noktasında çok kaliteli işler yapmanız gerekiyor. Ve growth hacking üzerine çok çalışılması gerekiyor. Yani sadece çünkü şöyle düşünelim. İkimiz aynı kalitede aynı tişörtü üretiyorsak parası olan insan sizin önünüze geçiyor. Onun önüne geçmenin yöntemi daha kreatif düşünebilmekten geçiyor. Bu da sizin yaratıcılığınızla alakalı. Yaptığınız işin dikeyine göre hareket ediyor. Ee, maalesef eğer yaptığınız iş çok e, nasıl diyeyim çığır açmıyorsa, işte örnek veriyorum giyimden üzerinden gidiyorsak bir nanoteknolojiyle işte şunu yapıyorken terletmiyor, aynı zamanda ısıtıyor falan filan. Çok bir inovatif değilsen e, aynı şeyleri yapıp farklı sonuçları elde edemez. Albert Einstein'ın dediği gibi. Yani bir şeyleri farklı yapmak istiyorsan kreatif olman gerekiyor. Fonu doğru yönetmen gerekiyor ve doğru networklere ihtiyacın var. En önemli konulardan biri doğru network. Doğru network'ü elde edebilirsen doğru yerlere doğru nüfuzları sağlayabilirsin. Ee, soru tarafında da yapılması gereken şey kesinlikle kendi dikeyindeki uluslararası ve e, yerli şirketleri incelemek. Bunların yaptığı dijital pazarlama, işte ne bileyim e, Gerilla marketing tamamen sallıyorum şu an. Ne olursa size uygun olabilecek. Çünkü her dikeyde her firmaya apayrı bir strateji izlemen gerekiyor. Ee, ve doğal olarak da e, işte markalaşma tarafında gerçekten en önemli konulardan biri de kendi web siten, özellikle kendi web siten, eğer bir e-ticarette bir ürün ya da hizmet satmak istiyorsan bunu kendi e-ticaret sitende satman çok önemli. Çünkü bunun nedenlerinden biri de hani bizim kendi ürünümüzde böyle firmalarla çalışıyoruz biz bu arada. Ama bizim ürünün dışında da şöyle bir şey var. Siz herhangi bir pazar yerinde varsanız o pazar yerinde yer alabilmek için e, yüksek komisyonlar ödüyorsunuz demiştim. Uzun vadeli paranızı alıyorsunuz bu arada. yirmi sekiz gün sonra paranızı ödüyor size firma. E, kendi platformuna alıp.
Evet.
Aynı zamanda tüketici olarak bir şey aldığımızda işte o firmadan aldığımızda diyoruz ki biz Trendyol'dan onu aldık. Ama öyle marka algısı yıkılmış oluyor. Hangi markadan aldığımız yıkılmış oluyor. Bir de veri tarafında özellikle panel ve tool alanları, panel alanlarında e, kullanıcı ile ilgili e, veriler çok kısıtlı. Doğal olarak da bu sizin hedefleme yapabilmeniz, reklam stratejisi üretebilmeniz için ciddi bir zarar. Doğal olarak da kendi markalaşabilmeniz için kendi e, e-ticaret sitenize, içerik üretimlerinize tamamıyla bu alana çok daha fazla odaklanmak gerekiyor. Tabii ki de pazar yerlerinde olmak önemli. Neden önemli? Çok fazla kullanıcıları var. E, belki fonunuzun belli bir kısmında sürdürülebilir olabilmesi için oralarda da yer almak lazım. E, zaten çok bu kanal kullanmanız gerekiyor bence. Hani bir yerde sabit kalmamak gerekiyor. E, ve şeyin dediği gibi, sepe, Warren Buffett'ın dediği gibi sepetteki yumurtalar çok önemli. Farklı farklı sepetlerde yumurtalarımız olmalı. Biri kırılırsa diğerlerini le devam edebilmeliyiz. Ayakta kalabilmek önemli diye düşünüyorum. E, bunları söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. E, o zaman ben sizden e, ayrıyeten pazarlama alanında böyle kariyer e, planı olan gençler için tavsiyeler istesem son sorum olarak.
Ama açıkçası çok güzel bir soru. Ee, bizim ekibimiz içerisinde stajyer arayan arkadaşlar geliyor, gidiyor, işte sürekli aksiyon alıyorlar ama şöyle bir şey görüyorum. Yani üniversite alanlarında, üniversitede okuyan, hani bu şeyde olsun ya da olmasın hiç fark etmez bu arada. Ee, genelde proaktif değiller. Bu çok büyük bir problem. Ee, ya bir şey olarak, bir şirket yöneticisi olarak, şu anda bir girişimin kurucusu olarak diyeyim. Belli bir ekip yöneten de biri olarak söyleyeyim bunu. Ee, sadece benim söylediğimi yapan insanlar artık hiçbir anlam ifade etmeyecek. Çünkü ben şu anda yapay zekayı aktif kullanan biriyim. Ee, ve bu benim çok fazla işimi görüyor. Yani bana kreatif düşünebilecek, geri geldiğinde beni eleştirebilecek, ee, ba- bana sormadan belki bazı aksiyonlar alabilecek, Yani e, insan olmanın avantajını kullanabilecek insanlar gerekiyor. Şimdi bizi üniversiteler ve var olan eğitim sistemleri genelde bize şunu dayatıyor. İyi bir çalışan olmamızı pekiştirmeye çalışıyor ya da yapılan işi yapabilmemizi ya da işte çok statik e, bir şekilde kontrol edebilmemizi öğretmeye çalışıyor. Bu değil. Hareket edecek, öğrenecek, sürekli gelişecek, network elde edecek, sahada olacak ve multidisipliner olacak. Kesinlikle ben sadece e, şunu yapabiliyorum, benim işim bu. Bitti. Böyle bir dünya yok. Kreatif ve so- şey olman lazım, multidisipliner olman lazım. Zaten uluslararası şirketlerin çoğu da artık şöyle bir stratejide, yani uzun, uzun belli bir dönemde de bu devam ediyor bu arada. Ee, sizi sadece sabit bir alana tutmuyor. Sizi alıp farklı departmanlara yerleştiriyor belli dönemler aralığında. Çünkü orada atıllaşma, konfor zona geçme diye. Ee, bunun da yapılabilmesi için sizin zaten bu dinamiklere uygun olmanız lazım. Sunum yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yani her, her anda olmanız gerekiyor. Sunum yapabiliyor olmanız lazım. Kendinizi doğru ifade edebiliyor olmanız lazım. İletişim becerilerinizin güçlü olması lazım. Bakın sizin e, yaptığınız işten ayrı söylüyorum bunları. Zaten kendi işini doğru yapmak zorundasın. Yani bir tasarımcıya iyi tasarım yapmak zorundasın demek bana komik geliyor. Ya da bir <clears throat> işte e, C V verirken ya C V'ni güzel yapmalısın ya C V'ni de e, doldurmalısın demek komik geliyor bana. Bunlar çok, zaten bunları yapmak zorundasın. Senin artık diğerlerinden farklı hale gelmenin yolu e, kreatif olman, background'unun güçlü olması ve aynı zamanda da ne kadar sosyal. Yani üniversite yılları içinde sadece derse mi gömüldün? Yani şöyle söyleyeyim, üç seksen ortalamalı bir arkadaş gelsin. Bir de örnek veriyorum bir seksen ortalamalı bir arkadaş gelsin. bir seksen birle gel. İkisine, ikisiyle de mülakata girelim. Biri işte birçok içerik üretmiş, birçok şirkette çalışmış, e, belli bir belki ekip yönetmiş. Bir taraftaki de okula gitmiş. Ben bir seksenlik, bir seksen birlik arkadaşla çalışmayı yeğlerim. Çünkü o e, şey yapıyor, sorumluluk alıyor, aksiyon alıyor. Okul değil. Çünkü statik bir bilgi okulda öğrenilen ve çoğu üniversiteden bitirdiğin zaman ne yaptığını tam olarak zaten bilmiyor. Yani üniversite yıllarında işte yedi P konuşuluyor. Pazarlamanın dört P'si, yedi P'si. Hani o dikey üzerinden örnek vermek gerekirse insanlar bunları bile kullanmıyor. Çok daha farklı alanlara girmiş durumlar. Ancak bunu sahada öğrenebilirsin. Senin burada önemli olan aktif olman, güçlü olman ve hani e, öğrenmek için çabalaman bu arada. İstekli olman çok önemli. E, yani bunları göremiyorum bazen. Yani şu oluyor. İşte verilen görevi yaptığında bitiyor. Bitmiyor. Bitmemeli. Yani o zaman biterse zaten iyi bir çalışan olursun, güzel olur ama yükselemez. Yönetemez. Eğer hayallerin varsa bunlara sahip olman gerekiyor diyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, yani izley-, dinleyicilerimiz için de, e, çok ilham verici olacağını düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
O zaman, e, bugünlük bizden bu kadar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, çok teşekkür ederiz Alihan Bey geldiğiniz için. E, Brand Angels'ın bir parçası oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Kerem Bey.
Eee, o zaman
Vakit ayırdığınız için de teşekkürler.
görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.